Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Şöyle bir düz bir ters yaptım sıramı arkadaşlar. Modelin burası üçüncü sırası olarak düşünebilirsiniz. İkinci ilmeğin ara boşluğundan girdim. Bir tane şöyle doladım ve iki ilmeği düz yönden örerek kestim. Yani arkadaşlar lastikten sonra bir sıra düz ve ters ördüm. Tekrar bir, iki. Bakın şöyle hemen yere battım. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği düz yönden örerek kestim. Tekrar arayı, aradan bir ilmek aldım. Bir doladım. İki ilmeği düz yönden kestim. Tekrar aradan bir ilmek aldım. Bir doladım. İki ilmeği düz yönden örerek kestim. İkinci ilmek arasından şöyle bakın aradan ilmek aldım. Bir tane arttırdım. İki ilmeği düz yönden kestim. Sıramızı bu şekilde tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini de düz ördükten sonra modelimin burası dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerim burada üçlü üçlü şekilde duruyor gruplar halinde. Bu ikinci olan ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği bakın ters yönden kestim. Tekrar bir, iki. İkinci olan ilmeği örmeden aldım. İpi arka tarafa aldım. İki ilmeği ters yönden kestim. Tekrar. İkinci olan ilmeği şöyle aldım. İki ilmeği ters yönden kestim. İkinci olan ilmeği şöyle iki ilmeği ters yönden kestim. İkinci olan ilmeği örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa aldım. Ve bir tane bakın şöyle ilmeği düşürdüm. Ve kenar ilmeğini de örerek modelimi tamamlamış oldum. Şimdi burada bir kez daha tekrar edelim.
Bir sıra düz örüyorum. Yani ilk başlangıçtaki sıra arkadaşlar. Lastikten sonra bir sıra düz örüyoruz. Ya da benim gibi lastikten sonra da modeli kurabilirsiniz. Hiç e, fark etmez arkadaşlar. Ya da kafanızı hiç karıştırmayayım. Direkt lastiğin üzerine bu şekilde de başlayabilirsiniz. Burası modelimizin birinci sıra ön yüzü. İkinci modeli kuracağız. Arka yüzündeyim. Sırası gelen tüm ilmekleri ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Şimdi tekrar edeceğiz. Çıkarttım, doladım ve kestim iki ilmeği. Bu şekilde, yani videoyu tekrar eder, başa alaraktan da izleyebilirsiniz anlayamadığınız noktalar olduğunda. İki ilmek, ikinci ilmek arasından bir ilmek aldım, bir doladım, tekrar kestim. İkinci ilmek aradan bir ilmek aldım, bir doladım, iki ilmeği düz yönden kestim. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimi şöyle tamamladım. Arka yüzde de arkadaşlar ikinci olan ilmeği öne alıp ikisini ters yönden kesiyoruz. Kamera arkasında şöyle hazırlamış olduğum modelim arkadaşlar sizler için. Bakın bir düz bir ters e, lastik yaptım. üç parça yeleklerde, yakadan başlamalı yeleklerde örebileceğiniz güzel bir model. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.